Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere TürkSat'a TRT EBA kanalları nasıl eklenir onu göstereceğim. Uydu alıcımızın arkadaşlar menü ayarlarına geliyoruz. Tabi bu uydu alıcının uydu alıcıya göre değişir. Kurulum diyorum. Sonra gelişmiş kuruluma tıklıyorum burada. Önemli olan burada frekans ve sembol bilgileri. Geliyorum buraya. Frekans bölümünü arkadaşlar 12 0 84 diyorum. Polarizasyon arkadaşlar yatay olacak. Bazı uydu alıcılarında bu H diye de geçiyor. Sembol hızına ise 13 750 dedim. Daha sonra aşağıya gelip tamam diyorum. Ve arkadaşlar kanal taramasına başlıyoruz. Tabi bu dediğim gibi sizin uydu alıcısına göre de değişir. Kanal taraması şu an başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilkokul, ortaokul ve lise TRT'nin bütün kanallarını buldu. Hatta TRT'ye ait diğer kanalları da buluyor. Evet, kanal taraması arkadaşlar tamamlandı. Bende digitürk var. Digitürk'te şu an 151'e ilkokul, TRT EBA ilkokul gelmiş. 152'ye TRT EBA ortaokul, 153'e ise lise gelmiş. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.